Defans hiç yok zaten. Yöneticiler dedi alalım bu agayı, kademeye iyi giriyor. Aldık, ne kademesi? Hademeymiş ilkokulda amına kodum. Yavaş be amına kodum, kıracaksın kızın ayağını, sarı kart. Çizgiyi de geçtiğini görmeyeyim. Ananı sikerim, uyandırayım şimdi. Ayrıldık ingenle. Normalde saçları civciv çükü gibi sapsarı. Yağmış onları tarantula gibi simsiyah. Şimdi orta geldi ceza sahasına doğru. Savunma vurdu kafayı. Salim! Amına koyayım direkten.
Normal.
Biraz kiloluydum eskiden.
Trakya'da.
Eskiden bir göt vardı bende, aşure kazarı gibi. Traktör tekerleği gibi geziyordum ortalar. Bir şehir ol. Edirne mesela. Dön ve de ki: Baban ne yapıyor be putperest pezevenk?
Normalde.
Abi çok sigara içiyorsun, biraz azalt ya.
Trakya'da.
Agam sen de kokoreç arabası gibisin, paso duman çıkarıyorsun be, biraz az iç şunu. Çok içtik dün gece be ya. Hüseyin Aga getirdi 1 kilo rakı. Olduk hangover. Kafalar oldu Scotch Brite sünger gibi. Çok fena rakı kokuyor usta. Gelmedi mi bayram bari? Çişimi bile biraz hallediyorum artık. Karabasanlar basıyor ve canım burama kadar geldi. Ne yapayım be?
İyi be, sen ne yapıyorsun?
İyi be.
Ne yaptı be?